Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Instagram'a erişim engeli getirdi. Yapılan açıklamada engelin katalog suçları olarak adlandırılan düzenlemelere uymadığı gerekçesiyle alındığı belirtildi. Türkiye'de bir haftadır Instagram'a erişim yok. Bir T V mikrofonları yasak hakkında vatandaşlara fikirlerini sordu.
Aşağı yukarı iki bin on dörtten beri kullanıyorum aktif. Herkesi etkiledi yani. Hani ben ticaret yapmıyordum, sayfam vardı, hobi olarak yapıyordum ama ticaret yapan insanları da etkiledi. Herkesi etkiledi. Diğer tarafta başka birinin ölmesinin yas durumu falan filan çok da bize entegre ediyor mu bilmiyorum. <laughs> İlgilendirmiyor bence.
Yani sosyal medya sonuç olarak stres attığımız bir ortamdı bizim için. Hani arkadaşlarla konuştuğumuz bir ortamdı. Ya keşke açılsa diye düşünüyorum.
Yetkililer engelin ne zaman kaldırılacağı konusunda Instagram'ın tutumuna bağlı olduğunu ifade ederken, bu süreçte uygulamaya giremeyen vatandaşlar yaşanan bu durum karşısında tepkilerini bir T V ekranlarından yansıtıyor.
Yani ticari açıdan tabii ki eee, çok kötü sonuçları var ama aynı zamanda hani bir özgürlük kısıtlanması söz konusu olduğu için hani bunun hiçbir platformda, hani işte TikTok da yasaklanabilir diyorlar, bu da yasaklanmamalı.
Yani Kuzey Kore'ye döndük, ne diyeyim?
Vatandaşlar aynı zamanda muhalefetin de bu konuda hiçbir şey yapmamasından şikayetçi.
Muhalefet bu zamana kadar bir şey yapmış olsaydı biz bu hale gelmezdik zaten. Bu bağımsız bir durum. Instagram için de aynı şeyi söylüyorum. Hükümetin de hiçbir şey yapabildiğine inanmıyorum. Berbat bir durumdayız ya. Allah sonumuzu hayır etsin yani.